Büyüğü de alayım şunu. Bak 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 şuna bak. Yazık lan, kedi gibi bunlar da, baksana.
Salalım.
Video mu? Oğlum her seferinde lanlı dunlu konuşturuyorsun beni. <laughs> Ama baksana şuna Tayfun. Baksana oğlum.
Renge bak.
Harika. Bak bak. Bugünkü balıklara bak Allah aşkına. Hepsi birbirinden güzel bak. Bak.
Şunu güneşe çıkarsana bir. Pembesini, pembesini, mavisini. Geçişlere bakalım. Süper ya.
Bak sana en babayı çıkartayım. Şu mu? Bu, bu da güzel. İki tane daha var da. Şu mu? Şu galiba en irilerden. Bak bak güzelliğe bak.
Evet.
Şunun bir resmini çek şöyle be. Vay be. Çok güzel.